Hepinize merhaba dostlar. Evet, karşınızda Golf M K sekiz. Bugün bu aracın otomatik yükleme rehberine ve sağına soluna bir incelemesine bakacağız. Uzun zamandır araç videosu yapmıyorduk ve Discord sunucumuzdaki araç paylaşım platformundan glitchy nokta exe isimli arkadaşımız yollamış. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoda aracın yüklenmesini ve spawn etmesini de göstereceğim size. Hazırsanız hemen geçelim. Araç efsane duruyor gençler. Ben acayip beğendim. Fakat araçla ilgili birkaç sıkıntı vardı. Onları halledip karşınıza geldim. Sıkıntı neydi? Şimdi Discord sunucumuzdan gönderen arkadaşımız bana aracın kendisini atmamış, bir handling modu var. Herhalde onu aracın kendisi sandı ama ben aracın kendisini bulup yükledim ve handling, yani bu yol tutuşu, işte sürüşü falan filan barındırılan bir dosya var. Handling diyoruz biz ona. O dosya bayağı sıkıntılıydı. Araç böyle leylek gibi yola tutunmuyor, durmuyor, zor dönüyor. Hoverboard vardır ya, onun gibi böyle garip bir şekildeydi. Handling modunda aracın içine yükledim. Yani siz yüklediğiniz zaman araç sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde karşınıza gelecek. Affınıza sığınarak videoyu bölüyorum. Yeni bir G T A beş kanalı açtım, TunaV isimli. G T A beşte eğlenceli ve değişik içerikler de orada video olarak paylaşıyorum. Desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Açıklamaya ve kartlara linkini bırakırım. Devam edelim. Aracı yaklaşık bir yarım saat kırk dakikadır sürüyorum. Testlerini falan yaptım. Gayet hoşuma gitti. Sesi falan acayip beni benden aldı. Şimdi şöyle aracı bir durayım, şöyle çalıştırayım. Bakın çalıştırıyorum. Sese baksanıza, gürül gürül. Çok hoşuma gitti. Acayip beğendim bu aracı. Yeni model, sanırım iki bin yirmi model ve iç kadranları falan da çalışıyor. Birazdan içine ayrıntılı şekilde bakarız. Şöyle biraz dışarıdan sürmek istiyorum aracı. Dur abi, dur be. Puh. İlk kazamızı yaptık. Aracın modifiye olaylarına hemen bakalım. Modifiye yapamıyoruz. Yani dış görünüşünde bir şey değiştiremiyoruz. Fakat turbo ve xenon ekleyebiliyoruz sadece. Ekstra kısmında da bir şey yok. Motor güçlendirmesi, şanzıman falan bunlar da eklenmemiş. Zaten çok önemli şeyler değil. Ve bu G T I modeli görüyorsunuz. Arkasında da kocaman zaten yazıyor logosu. Bu yeni kasa Volkswagen'lerin tasarımlarını gayet güzel buluyorum. Keskin hatlar ve şu jantın yapısı acayip hoşuma gidiyor benim. Beğeniyorum. Ama tabii T L olarak parası çok fazla. Fiyat performans olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama güzel bir araç. Sıkıntısız, sorunsuz binebilirsiniz. Oyunda da güzel bir şekilde aktarılmış. Hele handling'i yaptıktan sonra araç bayağı bir hoşuma gitmeye başladı. İlk başta indirdim. Allah Allah dedim ya, bu böyle sürülmez. Ciddi anlamda aracı sürebilecek gibi değildi ya. Hani adam tasarlarken hiç mi test etmedi bunu, onu bilmiyorum. Aracı hiç sürebilecek gibi değildiniz yani. Mesela şuradan sola dönüyorsunuz ya, böyle yavaş bir şekilde. Şöyle hani yer çekimi yokmuş gibi böyle kayıyor. Hatta size şöyle bir şey göstereyim nasıl olduğunu. Aracın biraz yol tutuşunu şöyle hızlıca azalttım. Handling'den değil tabii ki, menü üzerinden. Aynı bu şekildeydi araç. Aynı. Bakın dönmüyor bak. Sola basıyor. Elim şu an full A'da. Full A'da. Yani dönmüyor araba bakın. Bak şuna. Aynı bu şekildeydi. Sürülmüyordu abi. Araba sürülmüyordu ya. Leylek gibi araba. Hiç durmuyor bak. Dönmüyor.
Şu an full sağ sol yani. Zaten öyle bir şey imkanım yok. Bak. Görüyor musun arabayı? Handling'i yaptıktan sonra düzeldi. Araçla ilgili küçük bir sıkıntıyı daha söyleyeyim. Şu plakası kalkmıyor veyahut değişmiyor. Open dört üzerinden de ben değiştiremedim. En fazla Open dört üzerinden bu plakayı silebiliriz. Orası böyle siyah gözükür. Ben uğraşmadım. Değişebilseydi eğer uğraşırdım ama değişmediği için uğraşmadım. Bu şekilde kullanalım. Zaten sıkıntı yaratmıyor. İçeriden süreceğim biraz da aracı. Aracın stok hızlarını, stok hızlanmasını çok beğendim. Genel olarak çok böyle acayip yarış arabası gibi değil. Sonuçta gerçek bir araba hissiyatı vermesi gerekiyor. Yani Golf dedim bu kadar yani ne bekliyorsun? Golf üç yüz elli dört yüz yapacak, sıfır yüzü iki saniye olacak bir araç değil. Biraz gerçek hayatta bağdaştırdığımız zaman gayet keyifli ve standartlara uygun olmuş bence. Şu kadranların da doğru bir şekilde çalışması hoşuma gitti. Çünkü bazı arabalarda sıkıntı oluyor. Çalışmıyor, ters bağlanıyor, yanlış gösteriyor, boş gözüküyor falan. Burada öyle bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Bu arada bu aracın hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa yazabilirse çok memnun olurum. Hani maksimum hızı normalde kaç? dört çeker mi? Ha, onu da göstereyim. Normalde dört çeker mi bilmiyorum. G T I modelleri sanırım dört çeker. Bu araç dört çeker. Görüyorsunuz dört teker birden hareket ediyor. O çamur olmuş. Geyik gel kankam. Aha. Oo. Oğlum bir tane geyik mi alsaydık ne? Golf'ten iyi kaçıyor ha. Bir de şöyle aracın içine bakacağım. Daha sonrasında şöyle bir süreriz. Kapılarını falan bir açalım. Bakalım ne kadar kapısı açılıyormuş. Şöyle aracı şu tarafa doğru çekeyim. Hop. Güzel. Bagaj açılmadı ama diğer bütün kapıları açıldı. İç tarafına baktığımız zaman ön konsol gayet güzel ve rigid duruyor. Orijinaliyle neredeyse birebir aynı. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Burada vites ve el freni var elektronik. Arka tarafın kaplamaları da sanırım standart bir kaplama. Çok bilmiyorum onun nasıl bir şey olduğunu. Ve navigasyon da koymuşlar. Tabii ki aktif olarak çalışmıyor. G T A beşte böyle bir özellik olsaydı bunu da eklerlerdi. Artık G T A altıda daha ayrıntılı şeyler bekliyoruz. G T A altı geldiğinde yeni arabalar yapıldığı zaman böyle çok güzel özelliklerin de çalışmasını istiyoruz. Mesela aynaların aktif olarak çalışması, camların inip kalkması, sürüş karakteristiği falan filan birçok şey olabilir. Motora baktığımızda da T S I motor var. Ben bu T S I motorları çok seviyorum. Ya da halk tabiriyle artık tısı mı diyelim, ne diyelim. Gayet derli toplu ve güzel bir şekilde tasarlanmış. Tasarım konusunda da benden geçer not aldı. Hani ben bir karar merci değilim tabii ki ama bu benim tamamen kişisel görüşüm. Gidip de aa senden aldıysa tamam falan böyle hani havalara girmeyeyim. Açıkçası öyle bir durum yok. Tamamen kendi görüşüm. Ben böyle iç tasarımları yapılmış araçları seviyorum. Bagajı da tasarlansaymış fena olmazmış ama bakayım bagajı boş mu içi? İçerisi var ama kapağı açılmıyor. Neyse çok da önemli değil. Şimdi araca binelim. Nerede lan? Heh. Bir şöyle trafik testi yapacağım ya. Çalışması çok iyi. Bayağı iyi çalışması. Vom diyor bayağı. Trafik testine şöyle ana yola çıkayım. Orada biraz yüksek hız yapacağım. Azıcık da torpil vereyim. Daha sonrasında hız testimizde ne kadar hız yaptığını görürüz tabii ki. Standart stok hızlara çekeceğim. Ben şöyle biraz abartarak geldim. Bakalım trafikte böyle güzel makas atıyor mu? Güzel kaçıyor mu? Sağa solu nasıl? Onu görmüş olacağız. Hızımız zaten solda görüyorsunuz. İyi de bir hızımız var şu an.
Hop. Oh. Şöyle biraz yakın ve sıfır geçmeye çalışıyorum. Aralardan falan. O yüksek hızlarda o hareketleri yapabilmesi gayet hoşuma giden bir şey oldu. Aa, çarpma. Oo, süper geçişti. Süper geçişti. Tamam, şu aradan geçeceğim şimdi. İkisinin arasından geçeceğim. Fren biraz. Tabii azıcık da freni kullanmak faydalı. üç yüz yirmi ile giderken direkt aralara makas atılmaz. Mesela şuna makas atacağım bak şimdi. Hop. Al, atamadık işte, gördüm makası. Arabanın çizdirdik ha. Araç gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim. Sürüşü falan on numara. Alıp kullanabilirsiniz. Ve gayet güzel de duruyor. Tasarım da güzel. Modellenme de güzel. Yani oyun aktarılması da çok iyi. Yapan arkadaşın ellerine kollarına sağlık. Şimdi hız testi haritamıza geçelim. Orada bir test yapalım. Bakalım stok hızında ne kadar hız yapıyor. Çünkü her arkadaş bu stok hızını değiştirmek istemeyebiliyor. Olduğu gibi kullanmak istiyor. Hızlıca geçelim. Karşımızda süper bir G T A beş manzarası ve altımızda stok hızlarıyla Golf M K sekiz G T I modeli. Bakalım ne kadar hıza ulaşacak. Maksimum hızının kaç olduğunu bilmiyorum. Testleri falan izlemedim ama bir iki yüz kırkı falan görmesini beklerim aracın. Hadi bakalım koçum, yapıştır. Biraz daha zorlasak iki yüz elliyi görecek. Hatta görüyor. Gayet güzel. Hızı iki yüz elliye varıyor. Sanırım bu Golf'ün ulaşabileceği standart hızlarda bu olsa gerek. Yani iki yüz elli beş güzel bir hız bence. Şimdi bir de şehre uçacağım. Bakalım kaza testimizden nasıl geçecek? Güzel hasar alıyor mu? Bizim olayımız o. Hani oyundaki olay gerçek hayattakinin tersine hasar alması yönünde. Çünkü modellenme benim için gayet önemli. Ve bir kaza yaptığımızda geri tepkimi bekleriz. Yani sonuçta oyun oynuyoruz. Ya Allah, bismillah, hadi bakalım. Lan suya düşme. Heh, tamam. Şöyle ters düşmeyi deneyeceğim. Genelde araçların tavanları çok sağlam oluyor oyunda. Burada yamulacak mı? O önemli. İçeriden ben bir yamulma görmedim. Cam çi-, Aa, sunroof vardı, onu unuttuk bak. Sunroof'ta bir çizilme gibi bir şey oldu. Üstte bir yamulma görmüyorum ben. Araçta hatta hiçbir hasar yok gibi. Dur, düz duvara çarpayım bir. Yok, araçta hiçbir hasar yok. Otomatik tamir falan mı açık? Aynen, otomatik tamir açıkmış be. Puh, boşuna uçtuk. Dur tamir edeyim, tekrar uçayım. Şöyle ters atıyorum. Hop. Puh, patladık be. Ama iyi yamuldu ha. Dur. Tekrar bir tane daha spawn edeceğim. Ezgi kahve getirmiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Vallahi video sırasında da iyi geldi. Teşekkür ederim. Şöyle biraz alçaktan atacağım. Heh. Abi tamam ya. Olay budur ya. Ama bu kadar yüksekten de atmadık. Bayağı araba çamur oldu ya. Dur karşıdan direkt çarpacağım. He? Tamam abi güzel, şu kaput maput. Ana motor yamuldu lan. Güzel güzel bak. Sevdiğimiz hareketler bunlar. Golf. Oha, ona ne oldu? Arabaya ne oldu? Dur. Biz kaza yapıyoruz. Sen niye kaza yapıyorsun? Dur. Araba hoşaf oldu. Hasar alması güzel. Mesela şöyle gidiyorsun. Aa, direksiyon hakimiyetini kaybettin ve şu arabaya çarptın. Hasar ne boyutta?
Tam olması gerektiği gibi aslında ya. Bak çok hızlı çarpmadık, çok da yavaş da değildik. Hafif kaput kalktı falan. Güzel ya. Bence gayet okey. Ya da şöyle biraz hızlı çarptın. Atıyorum telefonla oynuyorsun. Aa, duvar. Gitti. Ne oldu araba? Haşat gitti hadi. Sigortaya sonra pert. Airbag'ler de açar. Neyse dostlar, şimdi aracı spawn etmesini göstereyim. Bu kadar tantana yeter. Spawn edebilmemiz için Menyoo Trainer gerekiyor. Menyoo Trainer'ın da güncel rehberini açıklamada bulabilirsiniz veyahut kanalımızda arattırarak zaten ulaşabilirsiniz. F sekize bastım. Vehicle Options, Vehicle Spawner ve Favorites kısmına girerek aracı favorilere ekleyeceğim. Add New Vehicle Model diyorum. Buraya M K sekiz yazıyorum. Sadece bu kadar. Enter'a bastım. Custom Name geldi. Buna da Golf M K sekiz diye yazayım ki karışmasın. Bu custom name listede gözüken adı. İlk gireceğimiz isim önemli. Enter'a bastım ve buraya geldi. Artık istediğimiz kadar Golf spawn edebiliriz. Kahverengi geliyor. Stok rengi böyle. Keşke değişseymiş her seferinde ama olsun. Baya böyle bayiden çıkmış gibi oldu arabalar. Baksanıza. Üretim bandından çıkmış gibi. Neyse, uzatmadan kuruluma geçelim. Hızlıca onu da halledelim. Sevgili dostlar, aşağıda vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz ve açtığınız zaman içindeki O I uzantılı dosyayı masa üstüne çıkartıyorsunuz. Bu arada reklamında bir link koydum. Ekstradan destek olmak isteyen dostlarımız olursa oradan indirebilirler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve Open dördümüzü açıyorum. Windows seçiyorum. Open dördü yükleme ve kullanma rehberinden link açıklamada olacak. Eğer Story moda tıkladığınızda hata verirse bu aracı yükledikten sonra addon limit kaldırma da yapmanız gerekiyor. Birçok şeyden bahsediyorum ama hepsini bir kere yaptığınız zaman zaten sıkıntı olmuyor. Zaten modlarla ilgilenen arkadaşlar bunlara hakimlerdir. Değilseniz de açıklamadaki linkten ulaşabileceksiniz. Tools kısmına girip Package Installer'a tıklıyorum veya şu logoya tıklıyorum. Arşivin içinden çıkarttığımız Golf M K sekiz G T I iki bin yirmi T F dosyasını aç diyorum. Bunun simgesi beyaz olabilir, siz de kafaya takmayın. Aç dedim buna. Install diyerek yüklemeye devam ettiriyorum. Burada kesinlikle Mods folder'ı seçiyorum ve install diyerek yükleme işlemini başlatıyorum. Bu aşamada hiçbir şekilde kapatmayın. Yükleme başarılı olduğu zaman installation succeeded yazısı gelecektir yeşil bir şekilde. Aynen böyle. Oyunuzun kapalı olması gerekiyor ve hard diskinizde beş on gigabayt civarında bir yer olursa kafanızda rahat olur. Tabii ki araba beş gigabayt on gigabayt değil ama ilk defa araç kuruyorsanız beş gigabayt gerekli oluyor. Close diyerek kapattım ve artık oyuna girdiğinizde menüden rahatlıkla spawn edebilirsiniz. Dostlar, umarım aracı beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa, söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara beklerim. Güncel ve değişik modlar için Techno Fun'ı yani bizi takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.